Birinci sorumuz diyor ki, matematik dersinde bir etkinlik yapılıyor ve etkinlik sonucunda öğrencilere aşağıdaki soru soruluyor. Buna göre C D kaç birimdir diye sormuş. Arkadaşlar düzlemde bir A B C D dörtgeni çiziniz demiş. Birazcık şöyle yapalım. Bir A B C D dörtgeni çizelim. Şöyle bir A B C D dörtgeni çizelim. Rastgele olsun. Ee, B A D açısı yüz otuz beş derece olacak şekilde demiş. Şöyle yapayım. Rastgele bir şey çiziyorum. Bir de B C C D'ye dikmiş arkadaşlar. Şurayı da doksan derece olacak şekilde çizelim. Şurası şöyle başlasın. A, B, C, D. Bakın B C, B C, C D'ye dik. O zaman burası doksan derece. B A D açısı da yüz otuz beş derece oldu. Çizdik. B C uzunluğuna beş birim. A B uzunluğuna iki birim. A D uzunluğuna altı kök iki birim. Ee, buradan da en son C D uzunluğunu bize sormuş. Şurayı da sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada altı kök ikinin olması bize hemen şuradan devam ettirdiğimizde, şöyle devam ettirdiğimizde şu aradaki açının kırk beş derece olması demektir. Bunu şöyle çizelim arkadaşlar. Şuradan karşısına dikmeyi indirdiğimde bakın şuraya doksan derece diyorum. Burası doksan derece. O zaman burası altı, burası altı olmuş oluyor. Bakın altı altı geldi. Tabi burası doğrusal olarak geliyor. Doğrusal bir çizgi çizdim. D'den B'ye birleştirirsem arkadaşlar burada bir dik üçgen oluşacak. Bakın şuradaki bir dik üçgen altı, sekiz, on üçgeni. Arkadaşlar buradan baktığınızda on, beş yani doksanın karşısı on ise hangi açının karşısı beştir? otuz derecenin. O zaman buradaki açımız da altmış derece olur. Buradaki x uzunluğumuz da beş kök üç olmuş olacak. Arkadaşlar cevabımız D şıkkı olur. Şekil birde verilen A B C D dörtgeni biçimindeki kağıt D köşesi C köşesinin üzerine gelecek biçimde A E boyunca katlandığında şekil iki elde ediliyor. Şekil birde B A D seksen dört derece ve şekil ikide B A E altmış derece olduğuna göre e, A B C kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. A B C, A B C şuradaki açıyı bize sormuş. Hemen şöyle bir işlem yapalım. Arkadaşlar bu doğru bunun üzerine katlandı ve C noktasına geldiğine göre burası bir kere doksan derece ve şunlar birbirine eşittir. Bu durumda biz şuradan A'dan itibaren C'yi birleştirirsek burada ikizkenar bir üçgen olduğunu görürüz. Arkadaşlar şuradaki açımız, şuradaki açımız altmış derece olduğuna göre demek ki bu aradaki açıya, şuradaki aradaki açıya yirmi dört derecelik bir açı kalacak. Dik geldi, iki eşit parçaya böldüğü için burası da yirmi dört derece. O zaman arkadaşlar bu aradaki açıya otuz altı derece kalacak. Çünkü bakın şurası altmış derece olarak verilmiş. Bakın burada altmış derece, burası da altmış derece. Tepe açısı otuz altı derece olan ikizkenar bir üçgenin taban açıları yüz seksenden otuz altıyı çıkarttığımızda yüz kırk dört, ikiye bölerseniz x açısının yetmiş iki derece olduğunu görürüz. Cevabımız D şıkkı çıkar.
A B C D dörtgeninde A C A B'ye dik, B D D C'ye dik, K A D'nin elemanı, L de B C'nin elemanı olmak üzere A K K D eşit üç santim, B L L C eşit beş santim olduğuna göre K L uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu görelim. Şuradaki parçayı görelim. Bakın D noktası doksan derece olduğuna göre doksan derecenin karşısında bir eşitlik varsa biz burayı birleştirdiğimizde muhteşem üçlüden dolayı buranın beş birim olması gerekir. Aynı mantıkla diğer tarafta yani soldaki A B C üçgenine baktığınızda doksan derece, yine karşısında beş beş var. O zaman arkadaşlar A'dan itibaren L'yi birleştirirseniz burada da yine muhteşem üçlüden dolayı beş birim olacak. Bir üçgende, bir üçgende bakın hem kenarortay hem ikizkenarsa şuradaki A L D üçgenine göre diyorum. A L D üçgenine göre o zaman buradaki açının doksan derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu ikizkenar üçgenin özelliğindedir. Hatta şuradaki de açıortaydır. üç birim beş birimse buradaki şu uzunluk arkadaşlar dört birim olarak bulunur. Bizden de zaten K L uzunluğunu istediği için cevabımız D şıkkı dört olur. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Şekil bir ve şekil iki verilmiş arkadaşlar. Şekil birde verilen bir kenarı yere paralel olan ikizkenar üçgen şeklindeki levhanın yere dik olan direği rüzgarlı bir havada kırılarak zemin üzerinde şekil ikideki konumda durmuştur. Buna göre şekil ikide verilen alfa ile beta arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Biz öncelikle şeklimizin üzerine gelelim. Arkadaşlar şöyle düşündüğümüzde yani ikizkenar üçgen olduğu için ben bunu doğrusal olarak uzatmış olsam bir kere iki eşit parçaya böleceğini biliyoruz. Buradan doksan derece, şunlar da birbirine eşit. Aynı şekli, aynı şekli ikinci şekil üzerinde devam ettirmiş olsam şöyle yer düzlemiyle belli bir açı yapacak tabii ki. Şunu düşündüğümüzde arkadaşlar şuranın doksan derece olduğunu biliyorum. Burası doksan derece, burası alfa, buradaki açı teta olmuş olsa. Alfa ile teta'nın toplamı doksan derece. Alfa artı teta eşittir doksan derece. Büyük şekle baktığımızda yani şuradaki büyük şekle baktığınızda teta ile beta'nın toplamı da teta artı beta da doksan derece. Arkadaşlar buradan baktığımızda ikisinde de ortak bunlar olduğuna göre bizim alfa ile beta açılarımızın birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şıklarımızı incelediğimizde hangisinin doğru olduğuna karar verelim. Alfa ile beta'yı eşit bulduk. O zaman cevabımız A şıkkı olur. Beşinci sorumuzla devam edelim. Semih bir bilardo müsabakasında topa falso vermeden vurduktan sonra topun doğrusal parçalar ile izlediği yol bilgisayar ekranında şekildeki gibi sarı çizgilerle gösterilmiştir. Topa ilk vurulan nokta ile topun son vardığı nokta arası sarı renkle gösterilmektedir. Bilardo masası üzerinde verilen uzunluklara göre B C kaç birimdir diye sormuş. Evet arkadaşlar, şeklimize geri döndüğümüzde baktığımızda arkadaşlar burası kırk beş, burası kırk beş. Bu durumda ben şöyle bir şey yapabilirim. Bunu devam ettirdiğimde bunu böyle devam ettiririm. Bunu da buradan devam ettiririm. Şuradaki tepedeki açının doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kırk beş kırk beş gelmiş.
Ee, buradan itibaren arkadaşlar şöyle diyebiliriz. kırk beş kırk beş üçgeni olduğuna göre burası A artı e, şöyle desek hatta e, burası dört burası altı olduğuna göre bunlar birbirine eşit. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şuradaki uzunluğa A demiş olsak ya da X diyelim. X diyelim. Buradaki uzunlukta X artı iki olması gerekiyor. Neden X artı iki? Burası dört. iki daha altı artı X, altı artı X. Çünkü ikizkenar dik üçgen olduğuna göre bu şekilde yazabiliriz. Bu durumda arkadaşlar şuna baktığımızda e, buradan altı, sekiz, on üçgeni geldiğini görürüz. altı, sekiz, on üçgenidir. Çünkü e, X, X artı iki ve on var. O zaman buradaki uzunluk altıdır. Buradaki uzunluk sekiz olmuş olacak. altı, altı, on iki. Burada da on iki var. O zaman arkadaşlar B C uzunluğu on iki kök iki olmak zorunda. Yani doksan, kırk beş, kırk beş üçgeninde kenarın kök iki katıydı. O zaman cevabımız on iki kök iki yani E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Matematik dersinde bir etkinlik yapılıyor ve etkinlik sonucunda öğrencilere aşağıdaki soru soruluyor. Buna göre B C kenarının uzunluğu kaç santimdir diye sormuş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hemen şuraya bu şekli çizmeye çalışalım. A B A D'ye dik, B C C D'ye dik olacak şekilde bir A B C D dörtgeni çiziniz demiş. A B A D'ye dik. Şöyle A B olsun. A D de burada olsun. Bunlar birbirine dik olsun arkadaşlar. Şurasına A dedim, buraya D dedim, buraya da B demiş oldum. Sonra B C C D'ye dik. B C C D'ye dik. Biraz şöyle yapalım. Şöyle çizelim. Dörtgen olduğu için tam da net şey olarak çizmiyorum. Burası da doksan dereceymiş. Şuradaki C açısı da doksan derece. B E, e, evet, B E D C olacak şekilde A D üzerinde bir E noktası alın demiş. A D üzerinde bir E noktası alalım. E, neresiymiş? B E B E D C'ye eşit olacak şekilde. Yani şuradaki parça arkadaşlar şuradan çizdiğim şu uzunluğa eşit olacak şekilde bir doğru çizelim demiş. E noktası işaretledik. Buna göre A E altı santim, şurası altı santim, E D dört santim olduğuna göre B C kenarının uzunluğu nedir diye sormuş. Bize burayı soruyor. Sevgili arkadaşlar şöyle düşünelim. Hemen B'den D'ye çizdiğimde buraya X, X verilmiş, Y diyelim. Şuraya da Z diyelim. Burası da Z olsun. Arkadaşlar şurada bir Pisagor bağıntısı uygulasak y kare artı altının karesi, y kare artı altının karesi eşittir z'nin karesine. Şundaki Pisagor'a bakarsanız yani A B D üçgenindeki Pisagor, B C D üçgenindeki Pisagorlar yani hipotenüsleri birbirine eşit olduğu için dik kenarların kareleri toplamı birbirine eşit olacak. Bu durumda y'nin karesi y kare artı onun karesi eşit olacak x kare artı z kareye. Z karenin eşitini biz biliyoruz. Şunu getirip z kare yerine yazacağım buraya. Y kare artı yüz eşittir x kare artı z kare yerine y kare artı otuz altı yazıyorum. Y kareler birbirini götürüyor. Burada sadece x kare kaldı. otuz altıyı diğer tarafa atarsam altmış dört eşittir x kare. X eşittir sekiz olarak bulunmuş olur. Cevabımız da B şıkkı çıkar arkadaşlar.
Yedinci sorumuzla devam edelim. A B C'de bir dörtgen B F D yüz kırk ve A E C yüz elli beş derece olmak üzere yukarıdaki verilen A B C D dörtgeninde A B E üçgeni A E boyunca katlandığında B köşesi A D üzerine, D C F üçgeni F D boyunca katlandığında C köşesi A D üzerine gelmektedir. Buna göre X Y toplamı kaç derecedir diye soruyor bize. Arkadaşlar şöyle şeklin üzerine gelelim. Buradaki F D üzerine katlandığı zaman C noktası, yani bunu bunun üzerine katladığımız zaman C noktası buralarda bir yere gelecek. C üssü noktası. Bakın bunu buraya getirdiğiniz zaman şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar o zaman buradaki parça bununla eşit olacak. Yani şurası açıortay olacak. Aynı mantık A E üzerine katlandığını düşünürseniz şöyle bir yere gelmiş olacak. E, B üssü noktası da burası olacak. Şuradaki de açıortay olmak zorunda. Evet, bu açıortayları bulduktan sonra arkadaşlar işimiz birazcık daha kolaylaşacak. Hemen şöyle diyelim. Bizden X ile Y'nin toplamı istenmiş. Ben buraya A desem, buraya A desem, buraya B, buraya da B dediğimde e, tabii X, Y var. A, B'yi bulmam gerekiyor. O zaman şuradaki açılardan gideceğim. yüz elli beş derece ise yüz elli olsa otuz, e, yirmi beş derecelik bir açı olacak. Burası kırk derecelik bir açı. yirmi beş kırk arkadaşlar, buradaki açı kaç derece olur? altmış beş, yüz on beş. Yani burası yüz on beş derece. Demek ki A artı B değeri altmış beş derece olarak bulunuyor. E, dörtgenin iç açıları toplamına baktığımızda iki A var, iki B var, X var, Y var. Toplamda üç yüz altmış derece. A artı B değeri altmış beş ise iki A artı iki B yerine yüz otuz yazarsam yüz otuz artı X artı Y eşittir üç yüz altmış derece. Arkadaşlar buradaki yüz otuzu diğer tarafa attığımızda X artı Y değerine iki yüz otuz derecelik bir açı kalacak. Zaten bizden de istenen X artı Y idi. X artı Y değerini E şıkkı olarak bulmuş olduk. Sekizinci sorumuzla devam edelim. A B C'de dörtgen A B ile C D'nin toplamı altı santim olduğuna göre B C nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi buradaki on derece kırk beş derece verilmiş. elli beş derece doksan derece, şu aradaki açımız otuz beş derecedir. Burası otuz beş derece arkadaşlar. Şöyle şuradaki aradaki açıda ikisinin toplamı elli beş olduğu için bu arada yirmi derecelik bir açı var. Dikkat ederseniz burada elli beş derece, burada elli beş derecelik bir açı oluştu. O zaman ben bunu devam ettireyim. Doğrusal olarak devam ettirdiğimde ikizkenar bir üçgenin çıktığını görüyorum arkadaşlar. İkizkenar üçgen elli beş elli beş yüz on, yukarıdaki açı yetmiş derece. Şimdi son aşamaya geldik. İkizkenar üçgende indirilen dik doğru, bakın eşit açılardan indirilen bu dik doğru diğer dik doğruya eşit olmak zorunda. Yani diğer açıdan indirilen dik doğruya, ikizkenar üçgenin eşit olan açılarından indirilen yükseklikler birbirine eşitti. O zaman burası otuz beş ise buradaki açı otuz beş derece, buradaki açı yirmi derece olacak şekilde gelir. E biz buraya A dedik. Buraya da B dediğimize göre buraya B, buraya da A dememiz lazım. Hadi buraya da C diyelim. A B dediğimiz yer C, C D dediğimiz yer A. O zaman A artı C'nin değeri altı. Demek ki burası altı oldu. Arkadaşlar doksan derece, kırk beş derece, kırk beş derece üçgeni geldi. Burası altı birim olduğuna göre burası da altı birim. O zaman buradaki uzunluk altı kök iki. Zaten bizden de istenen yer altı kök iki uzunluğundaki yermiş. Cevabımız da A şıkkı olur arkadaşlar. Ve bu soruyla birlikte de bu konunun testini, bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.